Rüyada güneş görmek ne anlama gelir? Rüyada güneş görmek, yaptığınız işte makamınızın daha çok artacağına, başarılı olmaya, mal ve mülk sahibi olmaya, iş hayatında gerçekleşecek olan bir takım değişiklikler, başarı elde etmenize sebep olacağına işarettir. Rüyada güneş görmek zenginliğin, mutluluğun işaretidir. Rüyada güneş rızka, adalete, menfaate, eşinize, güzel huzur bulacağınız dostlarınıza ve kazançlı işlere delalet eder. Güneşe secde etmek ise söz sahibi birisinin size şefkat göstermesine delalet eder. Rüyada güneş doğmasını görmek ise akrabadan birisiyle evlenmeye işarettir. Bekar bir kimse güneşin kendi evinde doğduğunu görse rüya sahibinin hısımlarından, akrabalarından biriyle evlenmesine yorumlanır. Eğer güneşin başka bir evde doğduğunu görürse rüya sahibinin o ailenin fertlerinden biriyle yuva kurmasına işaret eder. Rüyada güneşin batıdan doğması ise rüya gören kişinin kısa bir zamanda hasta ise iyileşmesine işarettir. Rüyada ay ile güneşin üstüne doğduğunu görmek anne ve babanın rüya sahibinden hoşnut olduklarına, memnun olduklarına delalet eder. Rüyada güneşle ayın ışıkları solgunsa ana ve babanın rüyayı görene dargın olduklarına da delalet eder. Rüyada güneşin sarardığını görmek ise çevrenizde bulunan ünlü birisinin sağlığını kaybetmesine işarettir. Rüyada güneş tutulması olumsuz olarak yorumlanır. Güneşin yeryüzüne inmesi halkın yöneticilerden fayda ve menfaat görmesine işarettir. Güneşin kendini yaktığını görmek devlet görevlisinden gelecek zarara işaret eder. Güneşin evinizde ışıl ışıl ışıldadığını görmek, akrabalarınızdan birisine kızına talip olmaya delalet eder. Bulut veya herhangi bir şeyin güneş ışığını kapattığını görmek, insanlar arasında söz sahibi biriyle yakınlık kuracağınıza delalet eder. Kararan güneşin aydınlandığını görmek, hüküm sahibi kimsenin hastalanmasına delalet eder. Güneşin aydınlandığını görmek, bir kabahat veya günahın ortaya çıkacağını işarettir. Rüyada güneşin kızıl olarak doğduğunu görmek, sıkı bir çatışmayla karşılaşmaya işarettir. Güneşin açık havada parlarken görmek, iyi ve hoş vakit geçirmeye işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.